Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle video çekeceğim arkadaşlar. Maç oyunu çekeceğim arkadaşlar. Ben hemen girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evet futbola geldik. Gördüğünüz gibi. Trabzonspor'la bugün maç yapacağız arkadaşlar. Kadrom böyle artık. Bu şekil yaptım. Yedeklerimiz bu şekil. Hemen şunu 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 yerine alalım. Bunu da tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kadromuz böyle. Sadece bu oyuncu Orkun'un yerine mi koyayım diyorum ama bence kalsın arkadaşlar. Bugünkü kadroda Tenabran yer alacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Orta saha Orkun değiştirmeyeceğim. Yeni aldım. Oyuncuyu Icardi'nin yerine koyacağım arkadaşlar. Gördüğün gibi yedekler bu böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Trabzonspor Galatasaray maçındayız. Haydi bakalım. Maç başlıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Trabzonspor geliyordu ama topu aldım. Victor Osimhen. Onuachu. Trabzonspor hata bir vuruş. Top ağlarımıza gidiyor. Trabzonspor altıncı dakikadan gol buluyor arkadaşlar. Fernando Torres. Victor Osimhen. Top aldı, Victor Osimhen gidiyor. Osimhen'in pası geçmedi arkadaşlar. Bugün biraz hastayım arkadaşlar. Yorumlarınızda geçmiş olun. Geçmiş olmanızı beklerim.
Orkun şimdi Victor Osimhen, Fernando Torres. Aha geliyoruz arkadaşlar. Direkt. Direkt. Bombacı. Galatasaray geliyor Orkun. Orkun orada savunmadan sekti. Oyuna birilerini mi alsam arkadaşlar? İkinci yarıya kadar gol atamazsam birini alacağım. Mbappe'yi almayı düşünüyorum. Andre Onana. Ortayı yaptı. Orkun. Orkun. Geriye döndü Orkun Kökçü. Ay. Zaten Galatasaray geliyor. Bir uzun top Victor Osimhen. Bir şey diyeceğim. Benim yeni koyduğum forvet niye ortalarda değil? Orkun aradan pasını gönderdi Diego. Allah Allah, hiç koşmuyor bizimkiler ya. Hı. Orkun. Orkun'un ortası. Korner. Savunmanın uzaklaştırmasıyla. Orta geldi. Victor Osimhen kafayı vurdu ama top Onana'nın ellerinde kaldı. İzleyiciler. Haydi Galatasaray. Haydi Cimbom. Ya ya ya. Getse getse Cimbom. Aldı önüne Van Dijk. Galatasaray hiç oynayamıyor ama Fernando Torres. Taç. Galatasaray'ın. Aldı önüne, verdi pası. Geçer mi hiç canım? Ah. Golü bulmamız lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Oyuncu değişikliği yapacağım. Evet, Gavi oyuna giriyor. Orkun'un yerine, Osimhen'in yerine Ağız Oldur'a giriyor. Yeni aldığım forvetin yerine de Kylian Mbappe giriyor.
Haydi Galatasaray. Hak eden kazansın. Bombacı. Hata var bombacıda ama şimdi Galatasaray topu aldı, geliyoruz. Geliyoruz. Gelemiyoruz. Gavi. Haydi Galatasaray. Cimbom. Kylian Mbappe gidiyor. Mbappe önüne. Ya Van Dijk kafayı vurdu. Geçmedi pas. Galatasaray savunması almak için çok uğraşıyor. Van Dijk geçirmeyelim onu oraya. Oliver Kahn tayı yaptı. Çok zor ama ya. Orta geldi. Ağız dolduru. Arkadaşlar ne yapacağız? Gavi. Bir pas. Galatasaray geliyor. Kylian Mbappe. bir bir. Galatasaray golü buluyor. altmış üçüncü dakikada. Beraberliği yakaladık arkadaşlar. Offside yok. Hile yok. Faul yok. Golü buluyor Galatasaray arkadaşlar. Cimbom. Ya ya ya. Gesse gesse cimbom bom. Sonuçta Trabzon'a da yenilecek değiliz yani. Şöyle çek sana. Hadi Mbappe. Bir birlik skor sürüyor. Van Dijk. Van Dijk. Onu açıyor. Dikkat edelim Diego. Diego geçmesine izin vermedi Diego. Onda Torres. Alamadık topu şimdi Galatasaray yine atakta. Mbappe'nin pası geçmiyor. Van Dijk. Van Dijk ve Onuachu yine karşı karşıya geldi. Dikkat edelim. Savunma. Trabzonspor atakları bitmiyor. Van Dijk yine kafayı vurdu. Eski Jelert vurdu Oliver Kahn. Korner. Trabzonspor korner kullanacak.
Archie Brown. Dikkat edelim. Kafa vuruşu sonunda. Yani Mbappe koştu, aldı topu. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe gol pozisyonundayız. Mbappe içeriye çevirdi. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Oğuz Olduru. iki bir. Galatasaray öne geçiyor. Kontradan bulduk golü. Ya ya ya. Gese gese cimbom. İşte bu. Galatasaray ligde puan kaybetmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. iki bir öndeyiz. Ya ya ya. Gese gese cimbom. Alın, alalım önümüzü. Hemen Mbappe. Mbappe'nin ortası. Oğuz Oldur önüne aldı. Oğuz gidiyor. Oğuz. Oğuz üç oldu. Galatasaray üç bir öne geçiyor. İşte Onana görüntülerde Galatasaray oyuncuları sevinçli. İşte golü tekrar izliyoruz. Mbappe'nin ortası, Oğuz Olduran'ın savunma arkasına sarkılışı ve gol atışı böyle. Arkadaşlar üç bir. Evet, son dakikalar ve, ve Arda kardeşler maçı bitiriyor. Kazanan Galatasaray. Galatasaray üç, Trabzonspor bir. Öne geçen Trabzon oldu. Sonrasında Galatasaray. Bakalım Beşiktaş dört bir yenmiş. Fener nerede? Fener de dört bir yenmiş. Biz de üç bir yenmiş. Evet, puan durumunda lidere yükseldim. Bir tane de Samsun'la mı maç yapsak arkadaşlar? Yapalım mı? Yani bence yapalım ya. Çok pişman olmaz. Hatta yapmayalım bence. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Videoyu sakın bitirmeden izlemeyin. Ya da yapsak mı? Yapalım arkadaşlar. Sizin hatırınıza yapıyorum, haberiniz olsun.
Bakın arkadaşlar, Trabzonspor'la oynatacağım maalesef. Yıldız'la kaldım. Yıldız demek çok zor demek. Çok zorladı arkadaşlar. Ondan gol yedim zaten. Şimdi en iyi olayım ki benim kadroya göre olsun, adil olsun yani. Bazen oyun böyle Fener Trabzon'a karşı falan güçlü şekilde modda çıkarıyor, ondan dolayı. Haydi Galatasaray. Cim bom bom. Ya ya ya. Orkun. Orkun'un ortası. Bombacı. Victor Osimhen. Bunun forvetin Edin Milan. Milan. Kaleci Okan Küçük. Okan Küçük. Okan Küçük Küçük Küçük. Evet arkadaşlar. Sizin için çekiyorum. Orta geldi. Victor Osimhen. Kafayı vuramadı Archie Brown. Brown'un ortası. Osimhen ayağından açtı. Okan. Okan. Olmuyor Azba. Galatasaray. Hadi Galatasaray. Orkun. Hak eden kazansın. Olmuyor ve top aldık. Galatasaray. Edin Milan. Milan içeriye çevirdi, olmadı. Vursa mıydım arkadaşlar? Keşke vuraydım. Orkun müdahale etti. Orkun geliyor. Orkun aradan sıyrıldı. Orkun. Orkun'un ortası. Osimhen. Offside. Bence pek de offside değil ya. Hele abartı ya. Offside değildi ya. Okan Küçük. Üf. Şunları rahat bırakmayayım. Orkun. Orkun. Osman. Alex. Avivo Yunus Çift. Zeki Yavru. Charlo Zeki Yavru tekrar. Derken Orkun. Orkun. Orkun'un pası. Victor Osimhen. Osimhen. Orta. O kafa vuruşu. Hiç kimse değmedi. Fernando Torres baskıya gittik. Olmuyor Galatasaray. Galatasaray'ın savunması çelikten bir duvar gibi. Ben de Galatasaraylıyım arkadaşlar.
Şu an zaten Galatasaray'ın teknik direktörü oynatan da benim. Bu kadroyu ben yaptım arkadaşlar. Güzel olmuş mu? Çok da güzel değil mi? Orkun. Top sana çekti. Faul ama. Şimdi verdi pasını. Galatasaray geliyor. Oğuz bir vuruş yandan. Galatasaray etkili geliyor. Dur ya, bir değişiklik yapayım. Osman çıkıyor. Yerine Tene Abraham giriyor. Abraham aldım arkadaşlar. Osman yerine Abraham oynayacak. Orkun müdahaleye geldik. Orkun baskılı başlıyoruz. Galatasaray savunmasına gelemiyorlar. Şu ana kadar Ten Abraham. Abraham. Abraham yerden pas harika çıkardı. Şimdi Galatasaray geliyor. Gol pozisyonu. Kaleci Okan Küçük. Bu sefer keşke içeriye çevirseydim arkadaşlar. O zaman kesin gol olabilirdi geçseydi. Ta kafa vuruşu direkt. İçeriye çevrilen top. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Fernando Torres. İşte Galatasaray. Duran toptan golünü buluyor. Cimbom ya ya ya. Yese yese cimbom bom. Ya ya ya. Yese yese cimbom bom. Trabzon'da yendik. Samsun'da yenersek ikide iki. dokuzda dokuz olur yani. Çünkü bunu da sayarsak e, sezonun onuncu günü bu arada Ten Abraham savunma arkasına sarkıldı. Abraham alamıyor önüne. Ten Abraham büyük bir fırsatı kaçırdı diyebiliriz. Verdi pasını Ten Abraham yine gidiyor. Abraham gidiyor. Abraham içeriye çevirdi Okan. Bir oyuncu değişikliği daha yapacağım. Lamine Yamal oyuna gidecek. Başka bakayım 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 bakayım. Rulli bombacının yerine giriyor. Sen orta sahaya geri dönüyorsun. Aslan parçası. Onun yerine Mauro Livero Icardi giriyor. Şöyle yapalım ha. Haydi Galatasaray.
Evet. Bir tane daha oyuncu isteyeceğim. O da ha zaten Rulli'yi koymuşuzdur. Haydi Galatasaray. Değişikliklerle geldik. Abraham baskıda. Galatasaray topu kaptı. Aldı önüne Lamine Yamal. Lamine Yamal'ın ortası. Abraham kontrol edemiyor. Taç Galatasaray'ın. Evet. Milan. Milan orta sahada. Rulli kafayı vurdu. Top dışarıda. Mauro Icardi geriye gitti. Rulli. Victor Osimhen. Mauro Icardi kaptı topu. Icardi gidiyor. Mauro Icardi. Bu arada arkadaşlar Icardi özleyenler kanala abone ve like olmayı unutmasın. Like atmayı. Mauro Icardi sana. Icardi ilerledi. Icardi vurdu. Yandan. O Icardi de uzaktan atamıyor arkadaşlar ya. Haydi Galatasaray. Icardi. Leo Lomes. Mus Baba. Derken aldık önümüze. Galatasaray yine geliyor. Abraham. Tene Abraham. Abraham Icardi'ye geçmedi. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Icardi. Mauro Icardi'ye gelmiyor. O da Galatasaray yine top almaya çalışıyor. Aldık topu Lamine Yamal. Icardi. Tene Abraham. Abraham. İki oldu. Fark ikiye çıkıyor Tene Abraham. Golünü attı. Tene Abraham. Mauro Icardi. Direkt koşuyor Icardi. Alamıyor derken bir kaptırış. Rulli şimdi. Rulli ortayı yaptı. Ya bu Icardi de koşamadı gitti ya. Az kilo versin de. Diago, Diago, Diago dikkat. Dikkat. Geliyorlar Van Dijk. Bırakma Van Dijk. İçeriye çevrilen top. Savunmanın uzaklaştırması. La tehlike bitiyor.
iki sıfır öndeyiz. Fark ikiye çıktı arkadaşlar. Aldık topu Archie Brown. Archie Brown'un ortası. Haydi Mauro Icardi. Icardi aldı önüne. Icardi. Mauro Libero. Icardi. Sana layık düşler. Yangın yüreğim. Mauro Icardi. Libero. Mauro Icardi. Mauro. Libero Icardi. Rulli yine top aldı. Rulli'nin ortası geçmedi. Archie Brown. Brown. Tena Brown. Abraham. Abraham baskı yaptı. Olmuyor. Şimdi Archie Brown. Aldı önüne Brown. Paslaştı. Yine Icardi. Icardi aldı. Icardi gidiyor. Icardi at golünü. Icardi. Icardi. Mauro. Libero. Mauro. Libero. Icardi. Yine Icardi. On numara. Mauro. Libero. Icardi. Icardi atıyor yine arkadaşlar. Yine aldı önüne Icardi diyor. Icardi, Icardi sıyrılamadı rakiplerinden. Galatasaray baskı yapıyor. Savunmamıza geliyorlar. Of, Archie Brown. Van Dijk'ın müdahalesi. Van Dijk sarı görecek sanırım. Sarı kart. Van Dijk'tan. Olacak şey. Neyse ki kırmızı görmedik. Edin Milan geride duruyor. Kale Oliver Kahn. Archie Brown. Brown. Brown pas aldı neyse ki. Şimdi Mauro Icardi. Pası. Rulli. Rulli. Geri pas. Icardi'ye geçmiyor. Maalesef. Archie Brown, Diego. Van Dijk. Van Dijk. Olmuyor Archie Brown. Olmuyor. Diego. Şimdi Galatasaray topu kaptı. Icardi ile gidiyoruz. Icardi de geçemiyor.
Gol pozisyonu, son anda bir müdahale. Galatasaray savunması, hızlı bir atak. Hücum geliyor. Lamine Yamal. Yamal'ın ortası. Haydi Icardi. Icardi. Yine Icardi. Handring. Mauro Icardi. İşte Oliver Kahn'ın sevinci. Lamine Yamal'ın ortası. Icardi. Yine Icardi. Mauro. Mauro. Libero. Icardi. Gördüğünüz gibi puan durumunda on dokuz on dokuz. Bir maç daha oynamayacağız arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.